Yaz biterken Bodrum'da hareket devam ediyor. İşte tatil cenneti Bodrum'dan eğlencenin ağır bastığı görüntüler.
Bodrum turumuza sahillerden başlıyoruz. Hepsi kızlarından Yasemin Yürük'ü görüntülüyoruz sahillerde.
Düştüm gülüşüne, düştüm öpüşüne, olayın büyüsüne. Yalnız sen ve ben düştüm gülüşüne,
Yeni çalışmasıyla yoluna solo devam eden Yasemin Yürük, yeni şarkısının çıkışını Bodrum tatiliyle kutluyor. Bodrum'daki bir otelde Gülben Ergen'in sahnesindeyiz.
Herkes kendi kaderini yaşar yar. Dünyadan sonra bir hayat daha. Bu mevzu ikimizi de aşar yar. İsyanlar çıksa aşıklar ayaklansa.
Seyircileri arasında onu izleyen Özlem Yıldız'a selam gönderiyor.
Cihanda böyle yanıyor yansın. Özlem salla, salla, salla. Gülmeler çalasın, salla, salla. Ay benim eski arkadaşım.
Hareketli şarkılarla keyifli bir akşam yaşatıyor Gülben Ergen konuklarına.
Sana takılıp kaldım ben, ateşi attım. Haydi hayırlısı havayı yaktım.
Özcan Deniz'in Bodrum konserindeyiz. Geçtiğimiz hafta sevgilisi Samar ve oğlu Kuzey ile Bodrum'da tekne tatili yapmışlar, verdikleri görüntülerle çok konuşulmuşlardı.
Alası konuşarak anlatamam sana aşkımı. Anlatırsan aşkımı belki bu şarkı.
Özcan Deniz bu tatilin verdiği moralle sahnede devleşiyor. Mahsun Kırmızıgül fırtınası esti geçtiğimiz hafta Bodrum'da. Sahne aldığı mekanda seyircilerin hep bir ağızdan yıkılmadığımı söylediği anlar görülmeye değerdi.
Sahnesi sonrası beraberiz Mahsun Kırmızıgül'le.
Çok duygusal anlar yaşadım. Sahnede çok mutlu oldum. Hep birlikte eğlendik.
on altı yıl ara verdiği sahnelere büyük ilgiyle döndü ama hala eksikleri olduğunu düşünüyor.
Setlerden sahneye çıkmak benim için de inanılmaz zor oldu. Ee, hala eksiklerim var. Hala tamamlamaya çalışıyorum.
Seyircilerin ona Yıkılmadım şarkısıyla yaptığı sürpriz gözlerini doldurmuş.
Ses sistemini kapatınca artık e, her çıktığım yerde saat birden sonra ses sistemini kapatarak şarkı söylüyoruz. Mikrofonsuz, çıplak sesimizle dinlediği için çok mutlu oluyorlar. E, izleyiciler bir anda başladılar Yıkılmadım Ayaktayım okumaya. Çok şaşırdım. Gözlerim doldu, kötü oldum. Koro halinde okumaya başladılar.
Yaz sonu itibarıyla çıkacağı halk konserleri için heyecanlı ve iddialı.
Halk konserlerine çıkınca siz yüz binleri göreceksiniz.
O daha zor.
Çünkü bazen eskiden en son on altı yıl önce çıktığımda gittiğim ilçelerin nüfusu yüz binse iki yüz bin kişi geliyordu. O zaman görecekler aradaki farkı.
Gelelim yeni film projesine. Prestij meselesi için on sekiz Eylül'de sete çıkacak.
on sekiz Eylül'de e, start vereceğiz.
on sekiz Eylül'de.
Prestij meselesi bir müzikal film olacak. Çok farklı, senaryosu çok farklı, çok samimi bir hikaye. Ee, çok iyi bir kast yaptık, çok iyi oyuncular var.
Gençliğini oğlu Mahmut Bazencir'in canlandıracağı yazılmıştı.
Sizi oğlunuz canlandıracak galiba.
Bekleyeceksiniz yavaş yavaş.
Filmde Özcan Deniz ve Haluk Levent'le olan dostluğunu da görecek seyirci.
Onlarla neler çektiğimizi, ne sıkıntılar yaşadığımızı, bizim Haluk'la, bizim Özcan'la olan dostluğumuzu insanlar bilmiyorlar. Ama çok eskilere dayanıyor. Biz en zor dönemimizde yan yana gelerek Unkapanı'nda bir yolculuğa çıktık.
Bergen, Müslüm gibi bir biyografi filmi diyor Prestij meselesi için.
Bu kez insanlar o yıllardaki müziğin ne kadar görkemli olduğunu, müzik dünyasının bambaşka bir yüzünü görecekler. Ee, birçok biyografi filmi var. Bu bir biyografi filmi değil. Ama bu çok farklı bir bakış açısıyla müzik yaşantısına, o dönemin müzik ruhuna dokunacak.
Bu arada filmde Mahsun Kırmızıgül, Özcan Deniz ve Haluk Levent'in yapımcısı olan merhum Hilmi Topaloğlu'nu başarılı oyuncu Engin Hepileri'nin canlandıracağı açıklandı. Dünyaca ünlü Fransız rapçi Maître Gims geçtiğimiz hafta Bodrum eğlencelerinde sahnedeydi. Maître Gims yaklaşık iki bin beş yüz kişiyi şarkılarıyla coşturdu.
Son mari, tout le monde veut s'en emparer sans savoir qu'elle est mène en bateau. Hypnotisée, on pouvait tout donner, elle n'avait qu'à demander. Puis aussitôt on démarré, on cherchait à l'impressionner, à devenir son préféré sans savoir qu'elle est mène en bateau.